İnsanlar da sonuna kadar buna inanıyor. Neyse karı koca evlerine gittiğinde adam inanılmaz derecede rahatsızlanıyor. yüzde yüz emin ya hani büyü yapıldığından. Yemeden içmeden kesiliyor. İşte günler geçiyor, adam gitgide kötüye gidiyor. Akrabaları, eş dost bunu duyuyor. Onlar da inanıyor arkadaşlar. Onlar da aa, vudu büyüsü olduysa artık yapacak hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Adam artık ölüm bekliyor. Zayıflıyor, kilo kaybediyor. Bir sürü ayrıca sağlık sıkıntıları çıkıyor. Son çare olarak da doktora götürüyorlar ama hiç umutları yok. Neyse e, doktorumuz da bakıyor arkadaşlar. O bütün yapabileceği teknikleri uyguluyor, tedavileri uyguluyor ama hiçbir sonuç alınamıyor derken o akraba grubundan biri onun kulağına bir şey fısıldıyor. Diyor ki vudu büyüsü yapıldığı için diyor yapacak hiçbir şey yok diyor. Ve adam tamam diyor, ayrılıyor doktor. Daha sonra bir araştırıyor bunun bir ritüel olduğunu ve inanç sistemi üzerine de bilgili olduğu için kendisi bu konuda. Belli bir zaman sonra, belli bir süre sonra onların yanına gidiyor. Diyor ki ve başlıyor hikayeyi anlatmaya. Ben diyor tamam olayı çözdüm. Ee, işte o rahibin